Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, hadi aklınızdaki kişinin bir bilinçaltı okumasını yapalım. Ne var, ne yok size dair bir görelim arkadaşlar. Şöyle bir aklınızdaki kişileri düşünün. Yaşadıklarınızı bir canlandırın gözünüzün önünde. Videom zamansız zamana niyetle çekiyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman enerjilere dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bakalım bilinç altında sizinle ilgili neler var? Geçmişte yaşamak kartını gördüm. Şuradan bir de enerji durumuna bakmak istiyorum. Anlık enerjide ne yaşıyor? Evet, hayatında bir ay tanrıçası var. Çok fazla düşündüğü, özellikle gece yatmadan önce ne alemde, ne yapıyor, beni seviyor mu diyor. Çünkü o çok seviyor bu kişiyi. Bir karma var. Geçmişini iyileştirmesi, temizlemesi gerekiyor ki o arzu ettiği dönüşümü yaşasın. Artık sistem onu bir şeylerde zorluyor. Özellikle istikrar konusunda, düzen, sağlamlık konusunda daha net olması gerektiğinin, daha sorumluluk alarak azimle ilerlemesi gerektiğinin farkına varmış. Şimdi çok fazla topluluk içinde oluyor olabilir. Arkadaşlarıyla dışarı çıkıyordur, işte karşı cinsle beraber buluşmaları, görüşmeleri vardır ya da romantik bir şeylerle belki de o içindeki derin boşluğu kapatmaya çalışıyor olabilir. Bunun sebebi tamamen arkadaşlar hayattan tat almamasıyla alakalı. Dönüştürmesi gerektiği nokta belki de bu noktadır arkadaşlar. Bunun da farkına varacak olarak gözüküyor. Çünkü yaptığı hiçbir şeyden keyif alamıyor. Özellikle aidiyet duygusu, güven duygusu, bu konular onu oldukça böyle frekansını düşürüyor, özgüvensiz ya da basiretsiz enerjilere sürüklüyor olabilir. Ama tabii ki bu karmanın bitmesi için arkadaşlar artık onu sıfırdan bir şeyler yapması gerekiyor ki geçmişi temizleyebildiğinde Daha iyi yol alabilsin, geleceğinde daha sağlam bir böyle adımları, potansiyeli olsun. Yaptığı, yediği, hiçbir şeyden gittiği işten, arkadaşlarıyla dışarıda işte romantik dakikalar bir başkasıyla geçirse de, hızlı bir hayatı olsa da bunlar ona hiçbir şekilde haz vermiyor arkadaşlar. Kalpten istediği bir kişi var burada gördüğüm kadarıyla. Tabii ki kalbini kapatmış olması onun sevgiyi alıp verememesiyle alakalı olabilir. Çok kırmıştır, kırılmıştır da aynı zamanda. Belki de gurur yaptığı bir konu, koşulsuz sevdiği halde o koşulsuz sevgiyi yaşatamıyor ve hissettiremiyor olabilir arkadaşlar. Bir de parasal maddiyat anlamında kişinin çok fazla bir hırsı gözüküyor. Kazanmam lazım, kariyerimi genişletmem lazım, hedeflerime ilerlemem lazım diye çok miktarda, çok fazla çalışıyor olabilir. Size dair bilinç altında şu anda duygularıyla değil mantığıyla ilerliyor. Duygularında herhangi bir sorun, herhangi bir nasıl diyeyim, olumsuzluk gözükmüyor burada zaten. Ama stratejik ilerleyerek daha böyle kendisini duygusal olarak geri çekip öncelikle bir yüzleşme yaşaması gerekiyor ki kendisinde hani biraz önce çıktı ya burada enerjilerde, dönüştürmesi gerektiğini öncelikle finansal anlamda kariyer hayatında bir düzene otursun. Onun sonrasında yavaş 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 kademeyle arkadaşlar size doğru bir yol alma gibi bir isteği var. Çünkü neden? Sizinle tamamlanmak, sizinle o aidiyet duygusunu yaşamak istiyor. Biraz önce dedim ya hani aidiyet duygusu yok bu kişide diye. İşte o aidiyet duygusunu ona veren de siz oluyorsunuz bu durumda. Bir de şöyle bir şey var. Sizi bir başkalarıyla kıyaslıyor olabilir. İşte konuştuğu, görüştüğü kişiler vardır. Siz duygusal olarak, ruhsal olarak bu kişiye ait olan ya da ait hissettiği kişiyken diğer kişilerle işte yara bandı olarak, zaman geçirmek olarak bir şeyleri iyileştirmeye ya da kendini yeniden keşfetmeye çalışsa da sizi bir başkalarıyla kıyaslıyor olabilir. Ya da sizinle nasıldı, sizden ayrıyken nasıl, bunları çok fazla farkındalığını da yaşıyor olabilir. Bir rehber alma ya da bir danışmanlık alma. İşte inandığı, güvendiği, konuşabildiği bir arkadaşı vardır, bir yaşça büyük bir kişi vardır. Belki de bunlarla sizin konuşmanızı yapıyor gibi gözüküyor ki ben ne yapmalıyım, ben nasıl ilerlemeliyim diye. Çünkü ev kartı geldi. Bakın hep bir aidiyetten bahsetti kartlarımız. Ay Allah Allah. Belki hanesiyle alakalı bir değiştirmesi gereken durumlar var. Belki de siz bu kişiyle evlilik yolunda ilerliyordunuz ya da ciddi bir ilişki, evlenip ayrıldınız. Belki bazılarınız evlisiniz ama aranızda problemler var. Bunları iyileştirmeye doğru ilerlemek istiyor ve çok da dua ediyor. Biraz önce bir 7. çakra kartımız da gelmişti. 7. çakrada bize dualiteden bahseder, gene teslimiyetten bahseder. Çok fazla düşünmekten, telepatik bağdan bahseden bir karttır arkadaşlar. Gecesi gündüzü bir <laughs> karışmış yani gündüz çok uyuyordur, gece uyuyamıyordur. Çünkü neden? Ay tanrıçası gece olunca kuruntular, korkular, işte aklı sürekli sizde olması, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz, mutlu musunuz, acaba gezmede misiniz? Tüm bunları hep böyle bir düşünüyor olabilir. Akıntıya kapılmış gidiyor arkadaşlar bu kişi. Peki soralım bakalım. Sessizlik ona ne hissettiriyor? Biraz daha açsın bu konuyu. Öfke. Sizi çok gizemli buluyor bir kere. Çok gizemli, çözemiyor sizi arkadaşlar. Kendinizi geri çekmeniz, ona verdiğiniz huzuru, şifayı, iyileşmeyi, tüm bunları artık böyle ondan almış olabilirsiniz. Ve büyük bir özlem, geçmişi, sizinle yaşadığı işte anıları, gelecek planlarınızı, hayallerinizi çok fazla düşünüyor. Belki bir şarkı sizi hatırlatıyor, belki isminiz karşısına çıkıyor, belki bir eşyanız, bir fotoğrafınız var. Bunlara bolca bakıyor olarak gözüküyor ve sabır çekiyor arkadaşlar. Bak, evet, emek vermem gerekiyordu, çabalamam gerekiyordu ama ben bunları yapmadım. Araya zaman da girdi. Nasıl düzelteceğim ben bu durumu? Çünkü duygularım var, gitmek istiyorum, bir teklif sunmak istiyorum. Bunun için en doğru zamanı bekliyorum diyor aslında. Birazcık da işte ayrılığınızı, aranızdaki uzaklaşmayı kadere bırakmış. Kadere hani yoruyor. İşte kader böyleymiş, ne yapalım, hayırlısı. Olursa olur diye de düşünüyor olabilir ama kişi sizden kolay kolay kopacağa benzemiyor. Kader çarkı burada bir süre daha, yani sonsuza kadar <laughs> diyemeyiz tabii ki. Böyle bir şeyimiz yok. Geleceği sadece Allah bilir ama bir müddet burada ilişkinizin ya da bir bağlantınızın devam edeceğini gösteriyor ve sessizlik ona koskocaman bir boşluk olarak geliyor. Bolluğunu, bereketini veren sizsiniz onun hayatında. Siz varken her şey çok güzel gidiyor fakat şu anda ertelemesi gerekiyor bir şeyleri ki o bolluk anlamında, maddiyatı, kariyeri anlamında öncelikle kendi zeminini hazırlasın, sağlam bir yere oturtsun. Onun sonrasında sizinle size zeytin dalı uzatıp yeniden bir araya gelmenin planını yapıyor arkadaşlar. Evet, sizsizlik ona bir fırtına gibi geliyor. Anı anına uymuyor. Olumsuzluklar, kaos, işte hepsi peşini, hiçbiri peşini bırakmıyor.
Burada aranızı bozmak isteyen kötü niyetli insanlar olabilir, kırıcı cümleler kullanmış olabilirsiniz ama tabii ki alyans kartının gelmiş olması onda bu ilişkide daha kalıcı bir döngü içine girme isteği de devam ediyor olarak gözüküyor arkadaşlar. Bu ilişki bir üst seviyeye taşınmalı diyor. Sürem bitmiş, kusura bakmayın. Hepinizi öpüyorum kocaman. Şifa olsun inşallah. Hoşça kalın.